Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O S M videosuyla karşınızdayız. Bugün final karşılaşmasıyla karşınızdayız. Finalin adı belli oldu. Kazanan belli oldu. Dünya Kupası'nı alan takım belli oldu. Ama bunun öncesinde yarı final karşılaşmasını maalesef sizlere yayınlayamadık. Ama e, yani bu Dünya Kupası'nın aslında videolarını çok iyi çekemediğimizi söyleyebiliriz. E, keşke her günün videosunu çekseydik. Birinci haftanın videosunu çektik. İkinci haftanın videosunu çektik. Üçüncü haftayı çekemedik. Dördüncü hafta son on altı turlarını da sanırım çekemedik diye hatırlıyorum. Ve çeyrek finali çektik. E, yarı final karşılaşmasını da çekemedik. E, şimdi yedinci haftada final karşılaşmasını videosunu çekiyoruz. Polonya İsviçre karşılaşması Polonya'nın penaltılarla üstünlüğüyle bitiyor. Polonya penaltılarda İsviçre'yi eliyor. İsviçre gerçekten buraya iyi bir şekilde geldi. Güzel geldi. İyi bir e, kadroyla, kadroyla geldi diyebiliriz İsviçre için ama maalesef burada istediklerini alamadılar. Polonya penaltılarda Szymanski'nin altmış üçüncü dakikada attığı golle bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı Polonya'yı. Polonya bir sıfır bu karşılaşmayı kazandı. dört üç üç A'la dört iki üç bir kapışmasında kazanan taraf Polonya oldu ama ne zaman oldu? Penaltılarda oldu. Penaltılara baktığımızda İsviçre penaltıları çok kötü başlamış. Okafor penaltıyı kaçırmış. Sow da penaltıyı kaçırmış. Xhaka penaltıyı atmasına rağmen Granit Xhaka'nın penaltısı İsviçre'ye turu getirememiş. Piatek, Swiderski, Szymanski, Zielinski penaltılarını atmış ki burada Lewandowski'yi bile göremiyorum penaltıların başında. Ona rağmen e, iyi bir performans göstermiş Polonya takımı ve penaltılarda kazanmayı bilmiş. Yarı finale biraz kısaca baktığımızda yarı finalde de tam tersi e, İsviçre penaltılarda Danimarka'yı elemiş. E, burada da Arjantin'e de e, Polonya iki sıfırla geçmiş. Daha sonrasında zaten Polonya şampiyon oldu. Polonya yazın kuracağımız Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya kazandı. E, yazın ilginç bir lig kuracağız. Yani ilginç derken şöyle bir şekilde e, şöyle bir düşüncem var. Şampiyon olan menajerler bizim liglerimizde şampiyon olan menajerler ya da çok ikincilik ve üçüncülük yaşayanlar ya da işte e, Hüseyin Aka gibi, o da çünkü bizim turnuvalarımızda bayağıdan beri var. Şampiyonlar Ligi'nin ilkinden beri var. E, yarı final gördü, çeyrek final gördü. Hep gruptan çıkmayı başaran bir menajer oldu. Hangi takım olursa olsun, kura çekiminde hangi takım çıkarsa çıksın. E, onun da bence e, bu lige girmeye hak kazandığını ben düşünüyorum. E, ki birçok öyle kişi var. İkinciliklerle, üçüncülüklerle e, veya ikinci olup da kıl payı e, şampiyonları kaçıran menajerler de var. E, bizim liglerimizde. Bu yüzden biz Şampiyonların Ligi'ni şöyle bir şekilde yapmayı düşünüyoruz. Ee, şampiyon olmuşları veya ikinci ve üçüncülükleri çok olan menajerleri bir lige toplayacağız. Büyük ihtimalle o lig çok kaliteli bir lig olacak. yirmi kişiyi alacağız ve o ligin alt kategorisinden, yani örneğin Premier Lig kurduysak o ligin alt kategorisi Champions League ise e, YouTube'da daha şampiyonluk elde edememiş veya daha kendini gösterememiş veya yeni liglerimize yeni katılmaya e, gelmiş kişileri orada deneyeceğiz. İlk başta e, kaliteli bir ligin en altında değil de yani bir altına deneyeceğiz. Örneğin Serie A e, liginin Serie A B'si, e, bu da öyle olabilir. Hani ikincilik belki size heyecanlı gelmeyebilir ama bence ikincilikte e, şeye kadar çok önemli. Yani şampiyon şampiyonluk kadar önemli ikincilik maçları da. Şampiyon olmuş, yani kafam karıştı şimdi, ne konuşuyordum onu da unuttum. Ee, ne konuşuyorduk az önce? Bir şey söyleyecektim, unuttum o sırada. Saçmaladık. Her neyse, yani şunu demek istiyorum. İkinciliklerde hani ikinci liglerde çok böyle zevksiz liglere benzemiyor. Örneğin Türkiye'de olabilir. Türkiye'nin alt liginde T F F birinci lig takımları var. Ee, siz orada kapışacaksınız. Mesela şampiyon olmamış menajerler veya gruptan çıkmayı başaramamışlar. E, ligde daha kendini gösterememiş menajerler e, orada boy gösterecekler. Ama daha sonrasında alt liglerde şampiyonluk yaşarsalar, alt liglerde şampiyon olabilirlerse onlar da e, bir üst lige çıkmaya hak kazanacak. İnşallah güzel bir yaz sezonu geçeriz. Yaza daha çok var. Her seferinde hep yazdan bahsediyoruz. Yazdaki koruyacağımız liglerden bahsediyoruz ama e, biz şampiyon olanların e, hepsini bir arada toplayıp hep birlikte kimlerin kazanacağını burada görmek istiyoruz. Yani şampiyonların e, burada hangi takımı alıp hangi takımla başarılı olacağını görmek istiyoruz. Ve şu anda Polonya'nın menajeri bunu zaten başardı, şampiyon oldu. Bu zamana kadar baktığımızda Şampiyonlar Ligi'nin ilk kupası U S M sıfır otuz ikiye gitmişti. Ardından Avrupa Ligi'nin kupası da Aziz Zakir'e gitmişti. Daha sonrasında Dünya Kupası iki bin on sekiz kurduk ve Dünya Kupası iki bin on sekizin de kupanın sahibi menajer Emre olmuştu. O da İngiltere ile büyük bir başarıya imza atmıştı. Şimdi de Polonya Dünya Kupası iki bin yirmi ikinin ilk, ilk şampiyonu oldu. E, bu dört turnuvaya baktığımızda bu menajerler zaten kesinlikle e, Şampiyonların Ligi'ne katılmaya hak kazanan menajerler. E, tabii şampiyon olamamışlar. E, birincilik, birinciliği kıl payı kaybedenler, ikinci olanlar, üçüncü olanlar, e, bunlara da bir güzellik yapacağız. Ama daha turnuvalarda kendini gösterememiş veya biz şimdi şöyle bir şey söylemiyoruz. Şimdi hani burada bir kişi yarı finale çıkar, bir daha hiç yarı finale çıkamaz. Biz öyle kişileri alacağımızı söylemiyoruz. Biz sadece yani son on altı turlarının, çeyrek finallerin, yarı finallerin gediklisi olan menajerleri, finallerin gediklisi olan menajerleri almak istiyoruz. O yüzden de yazın kuracağımız ligde gerçekten kaliteli olacak. Bizim amacımız şu: üst ligde iyi menajerler olacak. Tabii herkes iyi menajerdir kendine göre de. Üst ligde üst düzey menajerler olacak. E, alt lig, ligde de e, daha kendini gösterememiş, kanıtlayamamış menajerler olacak. Onlar arasında da bir mücadele olacak ki bence e, gayet de adaletli olacak. Daha kendini gösteremeyenler kendi aralarında mücadele edecek ve e, artık herkese üstünlük koymuş ve şampiyonluklar almış menajerler de kendini şampiyonların arasında göstermeye çalışacak. Bu çok önemli. Şampiyonların arasında e, kendinizi ne kadar gösterebileceksiniz? Bu gerçekten çok önemli. E, yani yazın bunu göreceğiz. Kim şampiyonlar arasından kim daha iyi e, olacak bunu göreceğiz. İnşallah güzel bir lig geçiririz yazında. E, şu an Dünya Kupası'nın ilki bitti. İkincisini de yarın kuracağız. Yarın kurmayacağız. Yarın ikincisinin kura çekimini yapacağız. E, Cuma günü saat on beş sıfır sıfırda kura çekimi e, videosu gelecek inşallah. Ve on beş sıfır sıfırda kura çekimi videosu gelecek. Cumartesi günü de e, size yarın, yani Cuma günü saat kaçta kuracağımızı söyleyeceğiz ama büyük ihtimalle e, ben yine ligi saat on sekiz sıfır sıfırda kuracağım gibi gözüküyor. Yani cumartesi günü saat on sekiz sıfır sıfırda akşamüstü kuracak gibi gözüküyorum ligi. Haberiniz olsun. Kura çekimine adını yazdıranlar oldu, adını yazdırmayanlar da oldu. Biz adını yazdıranlarla kura çekimi yapacağız. Bu sefer kura çekiminde adını ilk yazdıranlar avantajlı olacaklar. Ve ilk yazdıranlara Katar, Costa Rica gibi takımların çıkma ihtimali de az olacak. Ee, burada kadro değerlerini pek bak, yani bakalım da Buradaki kadro değerleri pek gerçeği yansıtmıyor. Çünkü herkes kadro kastığı için birbirini geçti. Yani örneğin misal e, yirmi, şu an turnuvaya yirmi küsür kişi kayıt etti kendini. E, mesela Kamerun'un belki çıkma olasılığı olmayacak. Galler, İran, Katar gibi takımların, Avustralya, Suudi Arabistan, Costa Rica gibi takımların ilk başvuran menajerlere çıkma ihtimali yok. Bunu söyleyelim. Sonradan gelen, geç gelen menajerlere çıkacak. Geç gelen menajerler, yani geç gelen menajer olmazsa, yani hiç menajer olmazsa zaten bu takımlar, hani ben Katar'ı yönettim de ne oldu? Katar'la anca iki puan alabildik ve gruptan da çıkabildik mi? Çıkamadık. Buradan da göstereyim hemen. Lig tablosundayız zaten ama işte burada lig tablosu. iki puanla kaldık Katar'la. Yani Katar'la en fazla bu kadar olabilirdi. Katar zaten normalde de e, sıfır puanla bitirdi. Benim bildiğime göre. Hollanda'ya da yenildi. Senegal'e, Ekvator'a da yenildi. Katar sıfır puanla Dünya Kupası'na veda eden ilk takımı olmuştu. Dünya Kupası iki bin yirmi iki güncelinde. Evet, biraz e, yazın kuracağımız liglerle ilgili konuştuk. Her e, turnuvanın sonlarında bunları konuşacağız. Her turnuvanın, turnuvanın sonlarında e, düşüncelerimizi sizinle paylaşacağız. E, yani sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler olursa biz tabii ki de sizin de önerilerinizi dinleriz. Sizin de önerileriniz bizim için önemlidir sonucunda. E, biz böyle bir yöntem uygulamaya düşündük ama siz şöyle de diyebilirsiniz ya, Şampiyonların Ligi olacaksa sadece Şampiyonların Ligi olsun, sadece kupa kazanan menajerlerle olsun, onu da yapabiliriz. Ama e, benim öngörüm, benim düşüncem ikincilere haksızlık olmasın. Hani çünkü onlar da bir yere kadar geldiler. Mesela bir menajer var. E, geçen seneden hatırlıyorum. Geçen sene bize bizim ekibimizin zaten kendisi kaptanı. İtalya Ligi'nde iki, iki tane ikinciliği var. Bir tane şampiyonluğu son hafta kaybetti. Ve bir tanesinde de son hafta ikinci oldu. Sanırım İngiltere Ligi'nde de Crystal Palace'la dördüncülüğü var. Yani her zaman ne zaman lig kursak, mesela Süper Lig, en sonki Süper Lig'de de e, üçüncü sırada bitirdi. Hep üst sıralarda bitirdi ama şampiyonluğa daha ulaşamadı. Ama gerçekten e, iyi bir performans sergiliyor liglerde. Onu da ben turnuvaya mesela almak isterim. Şampiyonluğu kazanamasa da almak isterim. Ama en azından Dünya Kupası'nda da kendisinin e, biraz kendisini zorlaması lazım. Bu turnuvayı da alması gerekiyor ki onun onun gibi kaliteli bir menajerin böyle bir turnuvalarda boy göstermesi lazım. Kendisi burada Japonya ile elendi. Yani Japonya belki sağlam takım olmadığı için e, eksiklik yaşamış olabilir. Ama umarım inşallah e, en yakın zamanda o da ileri uçlara, yarı finallere, finallere kadar gider. E, diyelim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Polonya'nın menajerine tekrar tekrar tebrik ediyorum. Kupanın galibi olduğu ve İsviçre menajerine de e, tabii ki de tebrik ediyorum. O da iyi performans sergilemeye devam ediyor. Bakalım ikinci Dünya Kupası'nda kupanın sahibi hangi ülke olacak, hangi takım olacak? Bunu ben de merakla bekliyorum. Kura çekimi yarın saat on beş sıfır sıfırda yayında olacak inşallah ve cumartesi günü de bir aksaklık olmazsa lig saat on sekiz sıfır sıfırda kurulmuş olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.